Hatay'da Mersin'e gezi amaçlı giden öğrencileri taşıyan otobüsün tırla çarpışması sonucu meydana gelen trafik kazasında hayatını kaybeden öğrenciler Zeynep Sena Özyılmaz ile Nazife Nur Pehlivan gözyaşları arasında toprağa verildi. Gençlik ve Spor Bakanlığı tarafından yürütülen Seyyahlar Uluçınar'ın İzinde projesi kapsamında Hatay'dan Mersin'e gezi amaçlı giden öğrencileri taşıyan araç, cumartesi akşamı Erzin istikametine girişte tır ile çarpışmış ve meydana gelen kazada iki öğrenci hayatını kaybederken yirmi beş öğrenci de çeşitli hastanelerde tedavi altına alınmıştı. Kazada Antakya merkezde bulunan Ayşe Fitnat Hanım Ortaokulu sekizinci sınıf öğrencisi Nazife Nur Pehlivan ile Bedi Sabuncu Ortaokulu yedinci sınıf öğrencisi Zeynep Sena Özyılmaz hayatını kaybetti. Kazada hayatını kaybeden Nazife Nur Pehlivan, Antakya merkeze bağlı Karlısu beldesinde, Zeynep Sena Özyılmaz ise Antakya Asri Mezarlığı'nda toprağa verildi. Kazada annesinin kolları arasında hayatını kaybeden Zeynep Sena Özyılmaz ikindi namazının ardından kılınan cenaze namazıyla Antakya Asri Mezarlığı'nda toprağa verildi. Kaza sonrası kızına kalp masajı yapan anne Gülay Özyılmaz'ın ise Adana Numune Hastanesi'nde yoğun bakımda olduğu ve kızının öldüğünden haberi olmadığı öğrenildi. Yine aynı kazada hayatını kaybeden Nazife Nur Pehlivan ise Karlısu Beldesi Merkez Camii'nde kılınan namazın ardından dualar eşliğinde aile mezarlığında toprağa verildi. Elin bir kaza sonucu hayatını kaybeden Nazife Nur Pehlivan'ın cenazesine AK Parti Hatay Milletvekili Adem Yeşildal, Gençlik ve Spor Bakanlığı Genel Müdürü Mehmet Baykal, Gençlik ve Spor Bakanlığı Gençlik Hizmetleri Genel Müdürü Ramazan Yiğit, Spor Daire Başkanı Hüseyin Demir, Hatay Vali Yardımcısı Volkan Köksal, Hatay Gençlik Hizmetleri İl Müdürü Emrullah Taşkın, kurum amirleri, okul arkadaşları ile yakınları katıldı.